Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber bu gördüğünüz <laughs> Everest Dağı'nı birlikte tırmanmaya çalışacağız. Ve biraz zor gibi gözüküyor. Önce şöyle dikkatlice tırmanalım. Metin dikkat et. Ay ay ay. Ay şimdiden bacağım kaymaya başladı arkadaşlar.
Abi.
Tarzan, Tarzan Metin. Öf.
Arkadaşlar biz daha yeni buraya çıkmıştık. Ben önce yani şu en tepede büyük taşlar vardı. Oraya çıkmıştık. Orada bir tane çene miydi? Büyük bir tane var şey görmüştüm. Yani neredeyse bir yerde daha baksaydım sıcak 350
Hoppa. Keşke ısırsaydı. Çok zorlanıyorum ya. Ay düşüyordum.
Ah.
Bir sürü kaya var. Şöyle görüyorsunuz zaten etrafı. Hadi kamp kuralım. Ve arkadaşlar etrafı da göstereyim. Şöyle öf. Şurada kocaman kartal şelalesi dedim. Şöyle etraf mangallık karnımızı doyurup geldik. Ve şimdi Metin'le bu şişko halimizde ay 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 ay.
Ne kadar çıktık ya? Ay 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 ay. Ah.
Düşüyordum. Metin. Ah, şimdiden yoruldum.
Bir göstersene ne kadar çıkmış.
He?
Bir göster.
Gösterdim gösterdim bak. Çok güzel manzara. Hele en üste çıktığımızda hiç düşünemiyorum bile. Dur şuradan hoppa. Ne oldu?
Bir şu taşa bak yerim çarptı.
Kısa kısa giyersen böyle olur. Kısa giyersen böyle olur. Geldim geldim.
Diken battı ya.
Nerene?
Böyle mi?
<laughs> Dikkatli ol. Şuraya biraz oturak mı? Benim taş gitti. Gel biraz Metin şuraya oturak. Dikkat edelim.
Ah.
Ay düşüyordum. Manzara çok güzel arkadaşlar.
Hadi.
Yorulduk değil mi Metin?
Yok ya, hiç olmadım.
Çak. <laughs> Şimdi şöyle biraz kardeşimle selfie zamanı. Böyle çekiyoruz. Arkamızda çok havalı bir şelale var. Metin poz ver bakayım. Çık çık. <laughs> Aslında çok manzaralık bir yer. He. Çok havalı. Çok güzel. Metin fotonu çekmedim bunu bir. <laughs> Ne atıyorsun?
Abi.
Ve şimdi burada da anıtımız var arkadaşlar. Ne oldu?
He?
Ne oldu? Dur.
Bir şey olmadı, bir şey.
Hadi yavaştan çıkmaya devam edelim. Yoruldum. Artık ta en tepeye daha çok var Metin ya.
Vallahi ben gidemem oğlum.
Nasıl tırmanacağız? Ben seni atarım şöyle yallah diye.
Sen ben giderim.
Gel gel. İteyim mi lan seni?
Yani.
İteyim mi lan seni?
İstersen ben
<laughs>
Dur bir dakika, cebimde ne var?
Hop, tutmasam düşüyordu.
Dur bir dakika. Cebimde bir saat bir şey var.
Ne var lan? Tükürme.
Ha, saat.
Neden saatimi alıyorsun? Geri cebine koy.
629 adım.
Hadi. Daha 5000 tane atacağız. Hadi gel. Şimdi run. Na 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 na. Na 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 na. Şurada da müzik çalıyor. Dağ kızı var şu köşede. Ne tutuyorsun lan beni? Atayım mı lan seni? Hoppa hoppa hoppa. Ay. Çok yorucu. Başladı mı? Arkadaşlar çok güzel bir manzara var. Ah, çok yoruldum. Ve galiba annelerimiz şurada. Herhalde. Herhalde boş ver. Ve şimdi yavaştan çıkalım. Kapatma kapatma. Hızlı. Dikkatli ol Metin.
Of. Vallahi ben bu. Ne oldu?
Şurada. Ayağım kaydı. Dağcılar iş başında. Yedek cüce şarkısını unuttum. Baltacı Cüceleri şarkısını.
Selamun aleyküm.
Baltacı Cüceleri şarkısını. Metin. Çok yoruldum.
Aa, tekne.
He, orada tekne sürüşü var. Çok güzel. Bir keresinde sınıf arkadaşlarımla binmiştim. O kadar güzeldi ki ama çok kısaydı. Ve pahalıydı.
Do you see baba?
Şimdi Metin'le ortak bir karar aldık. Ateş yakacağız. Şu ağacı yakacağız. Ne yapıyorsun?
Hangi ağaç?
Şu ağaç.
İyi de abi.
He.
O ağacı niye yakıyoruz?
Isınmak için.
Niye?
Niye?
Bak denize gir. Biz sen şu an üşüyor mu donuyor mu?
Şu an üşümüyorum da donmuyorum da.
Ay ben üşüyorum. Ay üşüyorum diyorum.
Allah'ım ne tatlı veletler oyun oynuyor. Keşke kardeşimle ben de böyle mutlu olsak.
Ay bak veletlere bak be.
Hadi Metin sen çakıl topla. Ben de demir bulup ağacı yaka.
Tamam.
Ya çok uğraşlar sonucu kardeşimle en tepeye çıktık. Metin ne demek istersin?
He. Çok zor.
Ve hatta göstereyim size görüntüyü. Var ya çok yorulduk arkadaşlar ya. Ve bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
<laughs>